Bize sadece gözdağı vermeye çalışıyorlar.
Bizi içeride tutamayacaklarını onlar da biliyor.
Berin Tatlıoğlu, Ayten Çolak.
Gel.
Siz misiniz?
Evet.
İfade vereceksiniz, gelin.
Alo.
Alo Hakan Bey.
Kiraz.
Rahatsız ediyorum, kusura bakmayın ama Berrin Hanım'ı aradım iş yerinden, bulamadım, yokmuş. O yüzden rahatsız ediyorum sizi.
Bir şey mi var?
Bugün ben biraz erken çıkmak istiyorum. Mühim bir işim vardı da. Acaba Berrin Hanım ya da siz biraz erken gelebilir misiniz diyecektim.
Ha, e, tamam ben arayayım Berrin'i.
Sağ olun Hakan Bey.
Efendim?
Alo, iyi günler. Berrin Hanım'la görüşebilir miyim? Berrin Tatlıoğlu. Ben eşiyim, Hakan, Hakan Tatlıoğlu.
Hakan Bey, bugün grevdeki işçilerimize bir saldırı oldu. Çatışma çıktı. Berrin Hanım da şimdi karakolda.
Cemile Hanım'la görüşecektim.
Adınız nedir?
Ali Akarsu. O beni tanır. Ben de burada yeni çalışmaya başlıyorum.
Hoş geldiniz. Cemile Hanım, Ali Akarsu geldiler. Sizinle görüşmek istiyorlar. Şu an çok meşgul Cemile Hanım.
Mühim olduğunu söyleyin. Kısa konuşacağım.
Mühim olduğunu kısa görüşeceğini söylüyor efendim. Peki Cemile Hanım. Cemile Hanım sizinle görüşecek. Ancak hakikaten meşgul. Fazla zamanı yok. Buyurun. Buyurun.
Cemile, benim asıl anlatmak istediğim şey...
Çok özür dilerim Cemile Hanım. Çok acil bir durum var. Hakan Bey hemen sizinle görüşmek istiyor.
Daha sonra.
Mühim ve ailevi mesele olduğunu söylüyor.
Gelsin, hemen gelsin.
Hakan Bey.
Ne oldu Hakan?
Ne oldu? Zehra'ya mı bir şey oldu?
Yok, yok anne yok. Zehra değil. De Berrin.
Ne olmuş Berrin'e?
Sendika avukatı olarak greve gitmiş. Grevde olay çıkmış. Polis bunu almış, karakola götürmüş.
Berrin sendikada avukatlık mı yapıyor?
Ben şimdi onun yanına gidiyorum.
Dur, dur. Ben de geliyorum.
Ben de geliyorum.
Niye?
Sen annesiysen ben de babasıyım Cemile. O yüzden.
Memur Bey kolay gelsin.
Buyurun.
Ee, işçilerle bir çatışma olmuş galiba. Bazılarını buraya getirmişler. Berrin Tatlıoğlu da varmış aralarında. Kendisi benim karım olur. Hani bir yanlış anlaşılma olmasın.
Var öyle birileri. Epeyce hem de. İfadeleri alınıyor. Bekleyin.
Neymiş?
İfadeleri alınıyormuş. Bekleyin dedi.
Aa, siz de mi buradasınız?
Ayten, Berrin nerede kızım, iyi mi?
Telaş etmeyin Cemile teyze. İfademizi aldılar o kadar. Berrin de neredeyse gelir.
İyi misin sen?
İyiyim.
Durum nedir?
İfademi imzalıyorum. Çıkacağım şimdi.
Allah'a şükür.
Ayten?
Çıktı o.
Peki ne oldu?
Grev yapılan fabrikadaydık. Polis geldi. Bizi buraya getirdiler. İşte sorguya aldılar. İşte Berrin.
Yine mi sen lan? Yıllar sonra yine mi sen oğlum?
Sen durmadan benim kızımın başını belaya sokuyorsun.
Ali.
Ne zaman Berrin'in başına bir iş gelse sen hep oradasın. Ha?
Ali sen karışma.
Hep sen buradasın. Sen kimsin? Kimsin lan? Kimsin lan? Kimsin lan? Kimsin lan benim? Şerefsiz! Kimsin lan benim? Ne işin var lan benim kızımın yanında? Kimsin lan benim? Tamam, tamam ya, tamam, tamam bırak. Tamam kardeşim, tamam. Memur bey, tamam, tamam, tamam.
Merhaba. Merhaba. Hoş geldin. Hoş bulduk. Kaldığın yerden devam ediyorsun. Kaldığım yerde bir şey yok benim. Ben hiç ara vermedim. Hiçbir şey değişmedi. Yok. Bazı şeyler değişti. Bazı şeyler değişti.
Berrin sonra görüşürüz.
Ne işi var burada bunun? Sen biliyor muydun burada olduğunu?
O da grev yapılan fabrikadaydı.
Senle beraber.
Benle beraber değil. Ama ben de oradaydım. Ahmet bizim sendikanın bağlı olduğu konfederasyonda görevli.
İş icabı görüşüyorsunuz yani.
İş icabı karşılaştık.
İyi misin?
İyiyim. Hadi çocuklar. Evinize gidin. Orada güzel güzel konuşun. Birbirinizi kırmadan. Hadi lütfen.
Ahmet! Ahmet! Ay! Amma yürümüşsün ya. Yetişene kadar canım çıktı.
Neden koştun?
Ay, seni merak ettim.
Berin bunu bize nasıl yapabildi? Hı? Hakan'la nasıl evlenebildi?
Zamanla anlaşılır. Hadi gel yürüyelim biraz. Açılırız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.